Aa, sadece Enes videosu. Bayağıdır izlemiyorum Enes'i, bakalım.
Ya günümüzde içerikler o kadar çok fazlalaştı ve o kadar fazla insan farklı bir şeyler yapmaya çalışıyor ki bunun sınırı çoğu zaman çizilemeyebiliyor. Çünkü farklı olmak için insanlar artık ciddi ciddi hayatlarını riske atmaya başladılar. Bundan birkaç sene öncesine
G T A beş gameplay niye ya?
kadar bilmem ne videosu çekerken öldü şeklinde bir haber başlığına rastlama şansınız çok azdı. Ama bugünlerde çok fazla. Geçen gün şöyle bir haber gördüm. İstanbul'da bir genç sırf TikTok videosu çekmek için köprüden aşağı atlayarak hayatını riske attı. Köpek balıklarını dişlerimi gösterip geleceğim. Şimdi bu arkadaşları ben biliyorum. Bence bayağı eğlenceli videoları var. Ama videoya baktığım zaman ciddi manada arkadaş adına korktum. Sonra yorumlarına falan baktım. İnsanlar da zaten artık böyle hareketler yapmaması gerektiğini, başına bir şey gelebileceğini, yani ölümden bahsediyoruz, söylemişler ve pek çok kişi de videoyu beğenmemiş. Gayet de haklılar bu arada. Yani biraz bakayım dedim. Gerçekten TikTok videosu çekerken ölüm vakaları ya hiç beklemediğim şekilde çok fazla. Bakın sadece kendi bulduğum on beş yirmi saniye içerisinde haber başlıklarını okuyacağım. TikTok videosu çekerken canından oldu. Bu Mardin'de yaşanmış. Su kanalına atlayacağım derken klasik bir ölüm maalesef. Esenyurt'ta genç kız TikTok videosu çekmek isterken canından oldu. Bunun da galiba videosunu çekmiştim. Bu da son derece trajikti. Yine Türkiye'den TikTok videosu çekmek isterken binadan düşerek hayatını kaybetti. TikTok videosu çekmek isterken canından oldu Zeytinburnu'nda. Bu yabancı uyruklu biriymiş. TikTok videosu çekmek isterken kendini vurdu. Yine Türkiye'den. Ya bitmiyor arkadaşlar. Bursa'da TikTok videosu uğruna ölümü göze aldılar. Ve bu Türkiye'de yaşanan ölümler yurt dışındaki haber sayfalarına falan da
Bu hep oluyor ya işte, boğmacasına kapışalım lan falan diye zınk diye suya atlıyorlar.
yansımış. Yurt dışında çok daha fazlası var ve genelde nedense Hintliler. Herhalde çok canlarını umursamıyorlar. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, günümüzde
Canlarını umursamama değil ya. Sadece Enes'e de selam olsun buradan izliyorsa bu klibi. Şeyde Hindistan'da falan da TikTok çok yaygın ya. İşte ekonomik olarak şey olan halkın böyle tatsız <laughs> durumlarda olduğu yerlerde sosyal medya kullanımı çok uçuk düzeylere varıyor bence. Bunun en büyük örneği işte Türkiye, Hindistan, Endonezya, Filipinler. Oralarda da çok yaygın. Çin'de de zaten TikTok'un çıktığı yer. Çok oluyor bu ölümler ya. Bu gerçekten bence ya yayında metamfetamin içen YouTuber'lar var. Şey TikToker'lar var ya. Ben gördüm yani.
içerikler fazlalaştıkça ve farklılaştıkça insanlar daha fazla izlenmek ve para kazanmak uğruna bu tarz şeyler yapıp ciddi manada hayatlarına son verebiliyorlar. Misal videonun başında gösterdiğim arkadaş da büyük ihtimalle gelen beğenilerden, izlenmelerden çok memnundur ve tehlike seviyesi artarak devam edecektir videoların. Çünkü emin olun arkadaşlar, nereden bildiğimi sormayın. Sosyal medyadaki o beğeniler, izlenmeler ve gelen para bağımlılık yapar. Ve bu bağımlılıktan kurtulmak ciddi manada zordur.
Evet.
Yani sınırını bilemeyebilirsin. Ben bu işi sekiz yıldır falan yapıyorum.
Ve çok deli izlenmeler de gördüm. İyi paralar da kazandım. Ve bu başarının, tabii onunla beraber gelen egonun esiri olduğum çok fazla zaman oldu. Tabii insan bu işi yaptıkça, daha fazla insanla tanıştıkça bunları törpüleyebiliyor. Fakat birdenbire bu işin içine atılınca ve tehlikeli olaylarla bunu süsleyince örnekte gördüğünüz olaylar gibi hayatından bile olabiliyorsun. Sosyal medyanın böyle bir raddeye gelmesi çok korkutucu. Şu açıdan korkutucu.
Kesinlikle.
Bu videoları izleyenler genelde çocuklar. Belki büyük bir insan bunu izlediği zaman kardeşim ne yapıyorsunuz, manyak mısınız, İzlenme için böyle şeyler yapılır mı diyebilir. Fakat çocuklar büyük ihtimalle bu videoları izlediğinde ciddi manada eğleniyorlar ve onların da böyle şeyler denemesine yol açıyor aslında. Misal bir ara Goril Faruk diye bir tane arkadaş vardı.
Evet.
Sürekli böyle yüksek kalorili ve sağlıksız şeyleri yüksek dozajda tüketiyordu. Diklemesine, yani sıvı olanlardan bahsediyorum. Sonra Instagram Reels'te bir gün gezerken bir tane çocuk karşıma çıktı. Herhalde on yaşında falan.
Bu çok tehlikeli. Bu kadar yumurtayı çiğ bir şekilde içmek bakteriyel açıdan inanılmaz tehlikeli yani.
Şu an videosunu bulamam ama çocuk da aynı şeyleri yapıyor. Yorumları yapıyor. Yorumda diyorlar ki işte iki litrelik kola iç.
Çok büyük salmonella riski var ya.
Çocuk videoda iki litrelik kolayı dikliyordu.
Evet.
Tabii video binlerce like almış, milyonlarca izlenme almış falan. Çocuk sürekli bunu arttırarak devam etti. Videolarında gördüm. Ve bu çocuğun yine bu tarz bir şey denerken saçma sapan bir şekilde hastaneye kaldırılması ya da ölmesi içten bile değil. İşte bahsettiğim tüm olay bu aslında. Yani bugün
Ölürsün bu arada. Yani bir şeyi çok fazla içerken ölebilirsin gerçekten. Çok olağan yani.
biri köprüden atladı diye, ki bu arkadaşa da bir şey olabilirdi, gider yarın bir gün bir çocuk da atlar demiyorum ama eğlenceli gibi görünen ama aslında çok tehlikeli olan bu tarz içeriklerle sosyal medyadaki o beğeni çılgınlığının bağımlılığı birleşirse bu tarz ölümler görmeye devam ederiz. Söylemeye çalıştığım şey bu. Ha diyebilirsiniz ki doğal seleksiyon, aptal olanlar elensin, ölsünler kardeşim bana ne? Ya ona ben bir şey demiyorum tabii ki. İnsanlara gidip kardeşim ölmeyin, köprüden atlamayın diyecek halim yok. Bana ne yani? Burada benim temel olarak bahsetmeye çalıştığım şey sosyal medyanın artık ölüm de dahil yaşamımızı ne kadar net bir şekilde etkilediği. Bu arkadaşa da söyleyeceklerim, şu an ismini unuttum Instagram'daki nickname'ini. Ya bence o parodi videoları falan gayet eğlenceliydi. Bu tarz şeyler yapmasına
Evet. Ya biz Fırat'la bunu konuşmuştuk. Wang Videos özelinde değil ama genel olarak bazı içeriklerle alakalı. Mesela Tuna Tavus da çok yemek yiyor. Mesela bir yerden sonra ne yiyeceksin? Atıyorum bir videoda beş bin kalori yedin. Şimdi bir tane daha beş bin kalori yemek çektiğinde izlenmez. on bin çektiğinde izlenir. on beş bin çekersin. yirmi bin kalori mi yiyeceksin? Yer gerçi Tuna. Atıyorum elli bin kalori mi yiyeceğim bir noktadan sonra? Tuna Tavus sporcu mu sence? Enes de çok mantıklı konuşmuş bence.
gerek yok. Çünkü belli ki artarak devam edecek tehlike seviyesi. TikTok için, sosyal medya için bu tarz şeylere girmeyin. Hele bir çocuğun bunu yaptığını görüyorsanız onu lütfen gazlamayın. Çünkü çocuklar yapıyorlar. Gerçekten yapıyorlar. Yani final of the day, sakin olun arkadaşlar.
<laughs>